Hocam seninki kaç oldu? Onu da öbürü gibi o şekilde indir ki belli olsun 4'e 4. Sığmayacak bunu.
Sığar sığar. Bu şekilde sığar.
İçeriye.
Ev sahibi. Selamünaleyküm. Bedri. Sonra bakalım.
Siyasına göre verir oraya.
Selamünaleyküm. O ne çok iyi halete, keyfete.
Ne حال me ne keyf me.
Hop, Hada şifa diye bile, cangi sabit ele.
صافي على راسي
Hayır bu inşallah.
و تونسینا منه نخواه نکم بلکن.
Geçen gün burnu kanamış, kimse evde yok, az kalsın ölecekmiş.
Hada şifa keptele, hada canı sıhhat keptele, hada Kur'an iman keptele.
صافي صافي على راسي حق مرد چی بخیر خدا.
Hada der. Diyanet İşler Başkanı sana kolu gönderdi. He.
كيفه صافي على راسي بس.
Allah razı olsun. Bize dua et. Bu gençlere dua et.
İçeri indir ha.
ايه
Diya biken merhaba, van gencine diya biken.
ايه بابا انشالله ايه بابا انشالله بی خدا.
Allah razı ve sağ olasın. Biz Adıyaman'da, Adıyaman İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörü olarak da bizim hemen yanımızda bulunan kardeşlerimizle onlarla aslında bir farkındalık oluşsun diye zekat bilincini oluşturmak, sadaka bilincini oluşturmak, merhamet duygularını geliştirmek adına onlarla bir proje yaptık. İnşallah Ramazan ayı boyunca gençlerimizle Adıyaman'ın her köşesinde inşallah bir fakir kalmayacak şekilde onlara yardım kollarımızı oluşturacağız. Bu şekilde de bu kardeşlerimize bu duyguyu, bu düşünceyi kazandırmak adına inşallah sonu da güzel olur. Allah'ın izniyle bu gençler de bu bilince kavuşurlar.
Burada Adıyaman'ımızdaki garip kurebanın elinden tutmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince de bunu yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Peki nasıl bir duygu?
Nasıl bir duygu? Öncelikle tarif edilemez bir şey. Yani gittiğimiz evdeki o durumu görüyoruz ve içler acısı bir durum oluyor genelde. Biz de ona yardım ettiğimiz için çok mutluyuz yani.
İçeride hala var, keyfe var.
Sağ olasın abi. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, Halet razı, Allah razı olsun, sağ olasın.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Halet razı.
Allah gönlünüz varsa Allah niyetinize göre versin.
Gençler. Selamünaleyküm. Dilim var ya, köy. Al oraya bırak hocam.
Erdoğan'dan uçaktan
Çok şükür. Allah şükürler olsun, sağ olasın. Hadi rahat keyfe de.
Sağ olasın.